Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi, bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin kapalı olduğuna inanıyorsanız bunun için bir çalışma yapacağız şimdi. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı lavaboda ateşle yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçlarını görmeye başlarsınız. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.